Taze bir ekmek gibi önce aşka çağıran, sonra dinlendiren, bana her zaman dost, her zaman sevgili. Ben senin en çok ellerini sevdim. Bir pınar serinliğinde küçücük ve akpak, nice güzellikler gördüm yeryüzünde. En güzeli bir sabah ellerinle uyanmak. Ben senin en çok gözlerini sevdim. Kah çocukça mavi, kah inadına yeşil. Aydınlıklar, esenlikler, mutluluklar, hiçbiri, hiçbiri gözlerin kadar anlamlı değil. Ben senin en çok davranışlarını sevdim. Güçsüze merhametini, zalime direnişini, haksızlıklar, zorbalıklar karşısında vahşi ve mağrur bir dişi kaplan kesilişini. Ben senin en çok sevgi dolu yüreğini sevdim. Tüm çocuklara kanat geren anneliğini. Nice sevgilerin bir pula satıldığı bir dünyada sensin her şeyin üstünde tutan sevdiğini. Ben senin en çok bana yansımanı sevdim. Ben de yeniden var olmanı, benimle bütünleşmeni, mertliğini, yalansızlığını, dupduruluğunu sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni. Ümit Yaşar Oğuzcan. Bu evlilikleri böyle çok uzun süre olmuş. Biraz uykusuzluktan konuyu toparlamakta sıkıntı çekebilirim. Hakkınızı helal edin. Çiftler için özellikle okumak lazım. Çünkü boşanmalar çok arttı. Etrafında, çevresiyle belki. Mehmet Çetin diyor ki hanımefendiye, farkında mısın? Farkında mısın? Bize ait cümleler kurmaktan ne kadar da aciz kaldık son günlerde. Bırak seni seviyorum demeyi, bir günaydını bile çok görür olduk artık birbirimize. Tükenen sevgimiz mi yoksa dilimiz mi varmıyor ha? Ne sen bana iyi misin diyorsun, ne ben sana bir günaydın, Bıçak açmıyor ağzımızı, farkında mısın? Yavan kelimelere başvurmamız sebepsiz değil. Saçlarını bile taramıyorsun eskisi gibi. Benimse içimden gelmiyor tıraş olmak. <laughs> Ama eskiden, eskiden daha zili çalmadan açardın kapıyı. Kokunu ta aşağılardan duydum derdin, özledim derdin. Kısar gözlerini, ya sen, ha? Ya sen derdin. Öylece sarılıp kalırdık kapı eşiğinde. Of of. Kaç gecedir koltuğun bir kenarında uyuyup kalıyorum. Romatizmalarım da öyle arttı ki üstelik sana korkudan ilaçlarımın yerini bile soramıyorum. Ya cevap vermezsen, ya git kendin al dersen, korkuyorum işte. Sevginin tükendiğini bilmekten korkuyorum. Dün kahvaltı etmişsin beni kaldırmadan. Çayı ilk defa dün soğuk ve şekersiz içtim. Kaç zamandır adımla seslenmiyorsun bana. Adım ürkütüyor seni. Sen bir odadan kalkıyorsun, ben ta uçtaki odadan. Bir suçlu gibi öne eğip başımızı öylece geçiyoruz birbirimizin yanından. Yok yok, bu böyle olmayacak. Ya sen aç kıza telefon ya ben. Bu böyle olmayacak. Hem belki de bir müddet ayrı kalırsak özleriz birbirimizi, ha? Olsun. Bir müddet yemeği dışarıda yerim. İlaçlarımı da masanın üstüne geceden dizerim. Parmağıma ip bağlarım falan. İstersen ben gideyim. Gideyim de nereye ha? Damadın o dik dik bakışları da hiç çekilmez. Yok yok, sen aç kıza telefon. Hanım, dün o filmi seyrederken ağladığını gördüm. Sanma ki fark etmedim. Sanki ikimizin son dönemi. Ne kadar açığa vursak da öfkemizi, gem vuramasak da alışkanlıklarımıza, demek ki bazı şeylerin çok geç anlaşılıyormuş önemi. Bir ara gözüm takıldı saçlarına karışmış aklara. Benimse kış çoktan oturmuştu şu çökük şakaklara. İlk yemeğe çıktığımız günü hatırlar mısın? Hani nasıl da elim ayağıma dolaşmıştı. Hatırlar mısın o berbat halime bir mecal kalırcasına güldüğünü? <laughs> Şimdi işe bak. Yüreğim bir mecal. Biz dağ başı yalnızlıklarına mahkum ettik birbirimizi. Nereye kadar gider bu suskunluğumuz bilmem. Belki bir ölüm anı çığlığıyla. Sahi, sahi ben ölsem, ben ölsem ağlar mısın? Bana hiç sorma.
<sighs> Cam kesiği ağrılara gark oluyorum. Hem benim bildiğim galiba erkekler önce ölür. Ha? Ama o zaman da sen kalacaksın yapayalnız. Ne yapar? Neylersin bu koca şehirde? Kim getirir sana her sabah o çok sevdiğin fırın ekmeğini? Kim budar yedi verenleri? Kim sular bahçeyi? Ve kim koyar sen daha uyanmadan yastığına en güzel gülü? Zor değil mi? Zor. Yaşamın en zor tarafı işte. Kolay değil öyle alışkanlıklardan bir anda vazgeçivermek. Hem benim tek alışkanlığım da sensin. Senden vazgeçemem. Hem daha bir yakışıyor gibi özür dilemek, seni seviyorum demek erkeğe. Yarın sabah uyanır uyanmaz ilk işim, kırılganlığı bir yana bırakıp hem de hiç yüksünmeden seni, seni seviyorum demeliyim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Günaydın, günaydın. Bir tane. Mehmet Çetin. Bir Orhan Çakmak bestesi. İlk başta onun da sesini duyacaksınız. Şiirin adı Bir Öğrencinin Aşkı. Erhan Yiğit Kırıkçı yazmış. Tevafuk o ki Orhan Çakmak benim programıma geldiğinde dedi ki bir beste yaptım İkbal. Ben de tam bu şiiri seyirciden aldım okumak için albüme. Ne Orhan Bey'in Erhan Bey'den ne Erhan'ın da Orhan Bey'den haberi var. Aynı şeyi yazmışlar. Öğrencilik yıllarımıza dönelim, o saf, temiz, günahsız aşklarımıza gidelim istiyorum. Önce Orhan Bey bir şeyler söyleyecek.
Yaz tatili bitsin diye her gün dualar ederdim. Seni bir an olsun görmek için inan ki dünyaları verirdim. Yaz tatili bitsin diye her gün dualar ederdim. Seni bir an olsun görmek için inan ki dünyaları verirdim. Okul yolunda beklerdim seni, kalbim çarpar deli deli. Nasıl da utanır severdim seni, sol yanımın bir tanesi. Okul Yolunda beklerdim seni, kalbim çarpar deli deli. Nasıl da utanır severdim seni, o yanımın bir tanesi.
Annem erken kalkardı, sobayı yakar, kahvaltı hazırlardı. İki dilim ekmek ve birazcık zeytin. Vakit geçtikten sonra düşerdim okulun yoluna. Her yanımı soğuk sarardı. Andımızı okurdu arkadaşlarım. Varlığımı varlığına armağan ederdim. En arka sırada oturur, seni, seni severdim. Gelip çatardı beslenme saatimi, sen görme diye gazete kağıdına sarılı halk ekmeğimi dışarı çıkar merdivenlerin dibinde yerdim. Başımı okşardı öğretmenim, sevinirdim. En çok ben severdim teneffüslerin uzununu ve kantinden sınıfımıza giden koridorda düşünürdüm seni hep. Mutlaka yere dikerdim gözlerimi. Önümden geçtiğinde onca hazırlık boşa giderdi. Ama olsun, olsun. Ellerin her gün sırama değerdi. Böyleydi gönlümün dudağında kalan teselli. Kader bu aşkı yazarken bu memur çocuğunun saf alnına bütün kara kalemler de defterlerime adını yazardı. Problemler çözülürdü matematik dersinde. Ben seni benden çıkarırlar da kalanı ayrılığa bölerler diye ezilirdim. Kimse, kimse bilmezdi oysa. En arka sırada oturur, seni, seni severdim. Bu yangının bacası tüterdi okulumuzun dumanın, <laughs> bu yangının dumanı tüterdi okulumuzun bacasında. Sözlerim sözlerinle buluştuğunda öleceğimi zannederdim. Bir dünya kurar, sınıfın en sevdiğim köşesine içine ikimizi yerleştirirdim. Kimse bilmezdi oysa en arka sırada oturur, seni severdim. Türkçe dersinde sen öyküler okurdun Ömer Seyfettin'den, ben seni seyrederdim. Atların hepsi kaşarlanırdı mesela. Falakaya yatırırdım bütün olumsuz ihtimalleri. Köşkümüze periler girerdi. Çocuk kalbim pır pır titrerdi. Delikanlı halimin en cesur çağı gelir. Otobüs duraklarında bozardım sonra en fiyakalı yeminimi. Ağır gelirdi evimizin yokuşlarında bu sevdayı çekmek. Yanımdan duvarlar eksilirdi. Korkardım. Düşerim de bir daha seni hiç göremem diye. Sensizliği cebime koyar, eve girerdim sonra. Yemek yer, ödev yapar, susar. Sonra oturup seni severdim. İçimde yarının hemen olma sabırsızlığı olurdu hep. Çantamı akşamdan hazırlardım. Yıkanmış gömleğimle birlikte asardım ümitlerimi sobanın üstüne. Sanki bize yazılmıştı bütün arabesk şarkılar.
Sen hatıra düştüğünde kasabanın bütün havası değişirdi. Sana benzetirdim gülenleri. Güller avucuma dikilirdi. Ay dede selamlar beni, güneş kardeş yüzüme gülerdi. Sabahlar olurdu yani, yani akşamlar gelip geçerdi. Annem erken kalkar, sobayı yakardı. İki dilim ekmek ve birazcık zeytin. Vakit geçtikten sonra düşerdim okulun yoluna. Her yanımı soğuk sarardı. Andımızı okurdu arkadaşlarım. Varlığımı varlığına armağan ederdim. En arka sırada oturur, seni severdim. Şahidimdir, şahidimdir yüzümdeki çizgiler. Ah, ben seni, ben seni nasıl da severdim.